Eve bakalım dedim. Evde kiracı var dedi. Evi buldum ben. Gittim kiracı ile görüştüm. Evi gezdirdi. Video çektik. Oradan dedi ki adam sen hani eve bak abla, beğenirsen aşağı in. bin beş yüz elliye koymuştu. Biz pazarlıktan bin dört yüze düştü. Hafta içi tapu işlemlerini yapalım. Tapuya geçelim dedi. Cuma günü saat üç buçukta tapuya gittik. Tapuda dolandırıldık. Bana çocuğum dedi hasta, o yüzden abla evi dedi o yüzden ucuz satıyorum dedi. Ev benim ama dayımın üzerine dedi. Borcum olduğu için dayımın üzerine verdim dedi. Biz de inandık. Benim on beş yıllık hemen bir yarım saat içinde üç, üç buçuk dört arası gitti. Üç gündür ne bileyim çok perişanız. Gittiğimizde bizi gerçek vekalet sahibi karşıladı. Memurun yanına gittik. Tapuya paranızı verin öyle gelin dedi. Aracı arıyor ki sürekli şu I B A N atın diye. Bize sürekli üç tane farklı I B A N gönderdi. Bir gerçek ev sahibinin, ondan sonra geri vazgeçti. İki tane ayrı kız isimlerinden gönderdi. E bir tanesini attık altı yüz sekseni. Karşı taraf dedi ki şey dekont gelsin atalım imzayı. Dekont onlara boş dekont göndermişler. Biz dekont geldi diye bu sefer yedi yüz olanı da attık. yedi yüz olan attıktan sonra abla tamam şimdi atılacak işte ben parayı atıyorum tamam. Bizi bir beş dakika oyaladı. beş dakika oyaladıktan sonra telefonu kapattı, daha açmadı. Daha ulaşamadı. Ben on beş senedir üç tane tek başıma büyütüyorum. Yani onların rızkını da bir başkası yemesin istiyorum.